Öğrendiniz. Şimdi birazdan örnekler yapacağız. Bu örnekleri sizler çözeceksiniz. Ben de bu kaydı velilerle paylaşırım. Şimdi bunları yaptık. Geçiyorum, tamam mı? Şimdi siz de çözeceksiniz. Şimdi bakalım. Sayfayı yine şöyle güzelce bir bölelim. Çözebilir misiniz benzerlerini sorsam? Son on dakikamız var.
Çözeriz hocam.
Tamam. Soru.
Evet hocam.
Tamam. Evet, yazıyorum sorularınızı. Artı on, daha doğrusu artı on demeyelim. Direkt on diyelim. on sayısına on dört birim uzaklıktaki sayıları bulunuz. Önce chat'e yazın çözümleri, tamam mı? Birin çözümünü chat'e yazsın mesela. Soru birin çözümünü chat'e herkes yazsın. Evet, chat'e yazdı bir arkadaşımız. Şimdi şöyle bir ben bir de sayı doğrusu da çizeyim hemen hızlıca. Şöyle yeşille yapalım. Şöyle bir sayı doğrumuz.
Evet, on sayısına demiş. O zaman şöyle şurada sıfır belirtelim. Tamam mı? Burada yedi sayısına demiş. O zaman şimdi şurada bir sıfır olsun. İşte eksi sekiz sayısına bu sefer sıfır şurada olsun. Eksi on yedi sayısına. Şurada bir sıfırımız olsun. Sayının doğrusunun ortasında sıfır vardı da ben biraz şey kaydırdım yani, olabilir. Ama ortasına koymanız lazım normalde. Sayı doğrusunun ortasına. Tamam mı? Hadi gel ortasına koyalım bari hadi. Daha güzel gözüksün. Chat'e yazmışsınız. Bakacağım şimdi çözümlere. Sayı doğrusunun ortasında sıfır vardı değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum chat'e.
Hocam,
Efendim.
aynı soruyu sormuşsunuz.
Hangisi? Nerede aynı? Bir önceki şeydeki mi aynı soru?
Soru iki.
Soru iki. Tamam. Bunu o zaman on bir yap hadi. Bu on bir olsun.
Tamam,
on değil on bir olsun. Tamam mı?
tamam hocam.
on bir. Eksi dörde yirmi dört demiş Öykü. Zeynep artı yirmi dörde eksi dört. Gülnur artı yirmi dörde eksi dört demiş. Hadi biri o zaman Gülnur yapar mısın? Soru biri. İstersen yaz.
Tamam hocam.
Yazamıyorsan ben yazayım senin yerine. Sen sadece söyle. Yazabiliyor musun?
Hocam yaz yazabiliyorum.
Tamam, yaz o zaman sen.
Ama biraz büyük oluyor.
Olsun, büyük olsun.
on sayısına on dört birim uzaklıktaki sayıları bulunuz.
Evet.
on sayısına on dört ekleyeceğiz ilk başta. Yazayım mı?
Yaz, yaz. Evet, bu sağ tarafı temsil edecek değil mi? on sayısına on dört birim eklersek bu sağ tarafa doğru gitmiş oluyoruz, öyle değil mi? Şöyle böleyim ben ekranı. Şöyle sağ tarafa ve sol tarafa çöz. Evet.
Burası
Bunun cevabı da nedir? yirmi dört.
dört oluyor.
Çok güzel. Şimdi
on, e, çıkma on eksi on dört.
evet.
Hocam o zaman eksi dört kalıyor değil mi?
Evet. Nasıl yapıyorduk? on dört mü büyük, on mu büyük? on dört büyük. O zaman diyorduk ki eksi olacak. Eksi.
Evet. Sayılar zıt işaretli olduğu için ne yapacağız? Çıkarma yapacağız. on dörtten onu çıkarsak dört. Sonuç eksi dörttür. Eşittir. Eksi dört diyoruz. Aferin Zeynep. Şey, Gülnur mu yaptı? Gülnur yaptı değil mi? Aferin Gülnur.
Ben yaptım.
Gülnur yaptı. Aferin kızım. Şimdi soru ikiyi kim yapacak?
Ben, ben,
Zeynep mi? <laughs> Tamam hadi kim dedi ben diye?
ben dedim hocam.
Ben diyen kim? Zeynep işte. Tamam hadi. Zeynep sen yap bakalım.
Evet.
Ben mi yazayım sen mi yazacaksın?
Ee, hocam siz yazarsınız, ben yazamıyorum.
Tamam sen bana söyle. Evet.
Ee, hocam yedi sayısını on bir birim uzaklıktaki sayıların toplamını bulunuz demiş.
Evet.
yedi sayısına hem sağda hem de solda e, on bir birim uzaklıkta iki tane sayı vardır.
Evet.
Bunlardan biri on sekiz, yani yedi sayısına on bir birim eklersek artı on sekiz olur.
Tamam. Evet.
E, ve yedi sayısına eksi dört çıkartırsak, pardon, evet, on bir çıkartırsak eksi dört olur.
Eksi on bir çıkartırsak. Evet.
Toplamı da e, otuz olur sanırım hocam.
Şimdi bir tanesi eksi artı on sekiz. Bu artı on sekiz ile eksi dördü topluyorum. Ne olur? otuz mu olur sence? Topla bakayım.
Bilmiyorum hocam. Artı eksi daha e, eksi eder. Artı on sekiz eksi dört olur sorumuz.
Yani evet.
Sonra e, hangisi daha büyük? on sekiz daha büyük. Onun için artı yazarız. İşaretler de zıt olduğu için çıkartırız. on sekizden dört çıkarsa on dört kalır.
Bu kadar. Artı on dört sonuç. Çok güzel.
Tamam hocam.
Aferin kızım. Tamam. Güzel. Tamam. Evet. Soru üç. Kim yapacak soru üçü?
Ben yapabilirim.
Evet. Yap bakalım. Kim konuştu?
Ben hocam.
Sanırım Öykü. Evet Öykü. Hızlıca yap. iki dakikamız kaldı.
Ee, eksi sekizi sayı doğrusunda gösterir.
Şöyle şöyle eksi sekiz. Şurada göstereyim ben. Eksi sekiz. Tamam.
Önce eksi dört ile onları toplarız. Yani e,
Eksi dört ile evet. Eksi, pardon, eksi dört ile değil. Eksi sekiz ile toplayacağız değil mi? Eksi sekiz ile artı dördü toplarız.
evet.
Bu da bize sağ tarafa gittiğini gösterir. Evet. Bunun sonucu nedir?
E, dört.
Artı dört mü, eksi dört mü?
Eksi dört, eksi tarafta kalmadı mı?
Şimdi şöyle hangisinin işaretini alacağım ben buraya? Eksi mi yazacağım, artı mı yazacağım buraya?
Eksi
Eksi. Çünkü sekiz sayısının önünde eksi var ya. sekiz rakamı daha büyük olduğu için sekiz mi büyük, dört mü büyük? sekiz büyük. O zaman sekizin önündeki eksiyi buraya yazacağım. Daha sonra işaretler zıt olduğu için çıkarma yapacağız. sekizden dördü çıkar dört. Yani cevap eksi dört.
dört.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi bir de eksi sekize eksi dört dememiz lazım.
Sekiz.
Değil mi?
Eksi dört.
Bu da neyi temsil ediyor?
Ee, evet.
Sol tarafa gittiğini böyle temsil ediyor.
İkisi de eksi olduğu için toplama işlemi yapıyoruz. Bu da bize eksi on iki sayısını veriyor.
Evet. Eksi on iki sayısını veriyor. Aferin kızım. Bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Soru üçü dördü kim yapacak? Soru dördü. Seher yapabilir misin? Seher beraber yapalım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Ne yapacağız? Son bir dakika.
Ee,
Evet.
eksi on yediyi sağa doğru getireceğiz.
Evet. Şöyle eksi on yedi şurada diyelim. Bir tane şöyle sağa doğru gideceğiz. Bir tane de sola doğru. Sağa doğru gidersek eksi on yedi artı yirmi yapmamız lazım. Sağa doğru gidersek, değil mi?
Evet.
Bunun sonucu nedir?
Artı üç.
Çok güzel. Bir de